Uy, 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 uy. Boncuk çabuk kalk yerine yat. Ee, zaten ben uyumuyordum ki. Uykum da yok zaten şu anda benim için. uy. O ne lan? Selma bu bizim kedi var ya tam bir gerizekalı. Bu ne oğlum sallanıp duruyor burada siyah siyah. Bu ne ya? Gel lan buraya. Au, au, au. Çok acıdı lan bu benim kuyruğummuş. Ya ne yapayım ya Allah Allah dinleniyoruz herhalde enerjimizi boşa sarf etmiyoruz. Hem sen fil, benim file benzer bir tarafım mı var? Evet. Kanka burada çok garip bir şey var ya. Allah Allah uzaylıya benziyor. Ana! <laughs> Sahip nereye ya ekmek mi almaya gidiyorsun? <laughs> e ben de geleyim mi? Duymadı beni görmedi herhalde. Allah Allah. <laughs> oy anam oy oy. Ödümü patlattın. Sahip açsana şu kapıyı. Tamam yemeyeceğim terliklerini söz veriyorum. E yüzünü de tırmalamayacağım. Şurayı açar mısın lütfen? Ya ne gülüp duruyorsun? Ah e, ah kafam geçti. E, kafam geçtiğine göre e, vücudumda gece e, amma külü almışız be. Oy. Ah. Baba. Heh. Baba. Efendim Rıfkı söyle. Geldik mi? Oğlum gelmedik dedim ya. Ne zaman geleceğiz? Oğlum var 1-2 saat daha var Allah Allah. Neredeyiz biz şu anda? Lan oğlum İzmir'e doğru ne? gidiyoruz işte. Baba geldik mi? Yine ne var? Yine ne var? Gelmedik. Aa birazcık bekle sabret. Şimdi geldik mi? Lan oğlum vallahi camdan atarım seni ha. Ne zaman geleceğiz? Oğlum var Baba, ya. Ha, eve ne zaman geleceğiz? Rıfk, ne kadar kaldı? Rıfkı, Rıfkı, Rıfkı susar güzel. mısın biraz Rıfkı? bir susar mısın tembel herif? Oy oy ne oluyor ya? Bu ayaklarındakine sahip. Vallahi değişik bir şey var ayağında ha. Lan çok korkunç ha. Bana doğru yaklaşıyor. Sahip. Kendine gel sahip. Ayağında bir şey var diyorum sana. O ne ya? O ayağındaki her neyse seni ele geçirmiş olmalı. Gel lan buraya şimdi sana. Gününü gösteririm. Gel buraya pis kedi yakalayacağım seni. Lan çekil git. Ay ne vuruyorsun ya? Eee şimdi söyleyeceğim seni ya pis kedi ya ee, e, Oynamıyorum ben şimdi seninle ya Bir daha da oynamayacağım seninle git Allah Allah ya Yemin ederim bu köpek manyak Eyvah geldi bak, gerzek bak, tavuk Bak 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 yok, yok, yok. Ya, siz bir şeyler yiyorsun orada ha Bak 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 kediye bak sen bak, bak. Tavuk bir çekilir kanka, misin orada Kanka ne yiyorsun ya Bir bakayım ben bir Bakayım ne yiyorsun ben lezzetli bir şey mi yiyorsun Tavuk çekil diyorum ha. Bak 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 neler yiyor Lan Ha. Asla Ha. Hasta be. Karabaş gel oğlum acıttın mı sen? Ben valla yırtarım ağzını gözüme. Defol lan gözüne, ha. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. buradan pis köpek. Sana kaç defa söyledim buralara gelme diye. Pire torbası pislik seni. Bak hala hala geliyor ya. Ama Pamuk abi sen beni yanlış anladın yani. Lan başlatma şimdi Pamuk abinden de he. Hey kedi ne yapıyorsun orada? Aa seni terbiye etsin köpek Sana kaç defa söyledim ay. beni gizli gizli takip etmedi tamam. ya. Sana hiç terbiye vermediler mi? Sana anne baba gözlemedi mi kızları gizli gizli takip etmedi tamam, ya? Hiç tamam. Hiç yakışıyor seni gibi köpeklere tamam. yakışıyor mu bunlar? Çok ayıp valla. Şu yastığı şuraya bir koyamadım. Gitti. İki saatten uğraşıyorum. Lan. Hop. Ay. Ha, sığmıyor bu yastık buraya ya. Niye sığmıyor? Valla annem gelince kılacak bana ortalığı dağıtmışsın diye ya. En iyisi şuradan ters koyayım. Ne yapsak ne yapsak dönsem şöyle bir döneyim. Evet şimdi olacak. Hazır. Bir iki. Üç. Lan olmadı yine. Lan başlarım böyle işe ha. Anam. Oy kafam. Minnoş. Bizi kötü temizledin mi yavrum? Temizliyorum temizliyorum az kaldı tekerlekleri de temizledim mi pırıl pırıl olacak vallahi hep olacak ama çok çamura girmişsin temizle temizle bitmiyor. <laughs> oh, ne yapıyorsun?